19. Yüzyılda tanınmış İngiliz apor medyumu Samuel Guppy'nin başından geçmiştir. Samuel Guppy kendi celseleri sırasında odada adeta boşluktan çıkarmışçasına canlı istakozlar, yılan balıkları ve taze çiçekler, meyve ve sebzeler tezahür ettirmekle tanınmıştır. Londra Highbury'deki evinde hesap işlerine dalmışken kendisi birden Laps Quadrat Street 69 numaraya taşıyan ruhsal varlıklar tarafından çatı ve tavanların içerisinden geçirilip celse odasındaki masasının üzerine bırakılmıştır. Medyum Louisa Balton'un bir celsesi sırasında arkadaşı bir apor olayına denk gelmişti. Rehber varlık herkesin görmesi için arkadaşının elini yukarı kaldırmasını ve daha sonra kapatmasını istedi. Arkadaşının eli yakıcı bir hisle birlikte rahatsız edici bir şekilde hızla ısıtılmıştı. Rehber varlık, "Elini açmamalısın, bu çok önemli" dedi.